Koşarak yanıma gelecekti. Kim gelecekti? O, he. Ecekti dediğimiz ifadelerde karşımızda iki yapımız vardı. Bunlardan bir tanesi would'tu. Hani üç kullanıma sahip olan. Diğeri ise kişisel yetersizlik olan gelen was were going to dediğimiz ifade. Koşarak yanımıza gelecekti. Kim? O, he. T takısı. E, ayağı incinmiş olsun. He was. Ecek dediğimiz ifade going to. Kısaltmayı olarak kullanmak istersek going to'nun yerine gonna. Gelmek come. Yanımızda to beside. Peki is takısı beside us. Koşarak ak takısı by. Yani ip, iş, lik takıları bize by yapısını veriyor. By'ın arkasında da bir verb ing, bir noun ya da pronoun kullanılabiliyordu. Aynı ifade for için de geçerliydi. Unutmayalım bu yapayım. E o zaman are takısı cümlenin içinde fiil isme dönüştürdüğüm yer ing, koşmak, run. Kim gelecekti? He was gonna. Demek ki ayağı incinmiş, müsait olmamış, koşamamış. Gonna come to us. Nasıl us? To beside us ya da near us by running. Köpeği besleyecektik. Niye besleyemedik? Zamanımız olmadı. E, ya da köpeği bulamadık. Yukarıda was going to yaptık, köpeği bulamayalım. Ecek takısından will elimizle mama ile beraber kaldık. We would kaybolmuş beslemek feed İ harfi to dog. We would we would feed to dog. Bu anıyı aslaya unutmayacaklar idi. They T takısı. Herkes üniversiteden ayrılırken ben seni asla unutmayacağım diyor. Aradan üç beş yıl geçtikten sonra herkes o mezuniyet anılarını unutuyor. Dolayısıyla ya he he modu they acak niyetleri öyleydi. Birleştirdik they would unutmak not forget asla never to this memory.
Peki o zaman şu cümleyi öncelikle bir yazayım. They would not forget never to this memory. İngilizcenin içinde iki tane negatif kalıp ardı ardına kullanılmıyor. Not dediğiniz ifadeler şu ana kadar hiç yapmadığınız ama deneyebileceğiniz, never dediğiniz ifadeler ise asla asla kalıbı. Mesela bana kiloyla altın verseler ben Hindistan'a gitmem. Ya da Pakistan'a gitmem. Diyeceksiniz niye? O bölgeler benim için yaşam alanı değil. Şu ana kadar hiç gitmedim. Never never. Şu andan sonra da gitmeyi düşünmüyorum. Çin de öyle çok kalabalık. Ben sakin bölgeleri seviyorum. Tatile gideceğim diye o kadar eziyet çekmeyi katlanamam. Dolayısıyla bu benim never never dediğim ifade. Ama gitmediğim bir başka bölge olsun. Mesela Mısır'a gitmedim. Gitmeyi planlıyorum. E o zaman kullanacağım ifade not dediğim ifade. Ya da şu ana kadar hiç yemediğiniz bir ürünü düşünün. Mesela aa, bamya. Ben hayatta bamya yemedim. Ömrümün sonuna kadar da tüketmeyi düşünmüyorum. Bu never never dediğim ifade. Ha mesela sushi. Ha yemedim, deneyebilirim dediğiniz bir ifade ise, çiğ balık da yenilebilir diyorsanız işte o zaman kullanacağınız ifade not. Ya cümlenin içinde not'ı tercih edeceksiniz ya cümlenin içinde never'ı tercih edeceksiniz. Hani asla unutmayacağım diye cümleler çıkıyor ya, bu anıyı asla unutmayacaklar. They would never forget. O zaman buradaki never'ı düşürdük. To this memory. Korkma. Başaracaksın. Emir kipi don't be afraid veya don't fear. Böldüm cümleyi. Başaracaksın. Kim? Sen. You. Benim başaracaksın cümlelerim are going to. Başarmak success. Çünkü hiç kimsenin bizden tek bir artısı yok. Çalışırsak her şeyi başarabiliriz. You are you are going to success. Bir başkası için üç gün alabilir, benim için beş gün alsın. Hiç önemli değil. Dolayısıyla don't fear ya da don't be afraid.
Bir gün çok mutlu olacaksın. Kim? You. Mutluluk benim için are going to. Olmak be happy. A lot. One day. Ha, o gün henüz gelmemiş olabilir. Ama en güzel günler henüz yaşamadıklarımız ya. You are going to be happy a lot one day. Eğer isterseniz a lot'ın yerine you are going to be very happy de kullanabilirsiniz. O zaman a lot'ı düşürürüz.